Arkadaşlar hoş geldiniz. Minecraft'ın birinci bölümüne hoş geldiniz. Doruk King'e, bu kanala, Ümit Özcult'a, Alpiş ile Bilgoş'a abone olmayı unutmayın. Hedefimiz bir milyon. bir milyona ulaşmazsak video kanallarımız kapanacak. Bir daha bizi göremeyeceksiniz. Şimdi Minecraft'ımızı açıyoruz. Devam dedim. Tamam dedim. Dünyama girdim. Şu anda açılıyor Minecraft. Minecraft. Minecraft'ı sevenler like atsın. Minecraft'ı sevmeyenler abone olsun. Ve ikisini de yapanlar abone olsun ve de like atsın. Lütfen. Şu anda oyun yüklendi. Bakalım bir uçabiliyorum. Uçabiliyorum. Bu yani tüm dünya. Şimdi bakalım ne eşyalarımız tüm full. Gerçek tüm var. Bakın ne yapabileceğiz. Arkadaşlar sizi çok seviyorum. Onun için bir like atın. Lütfen. Lütfen like atın bir onun için. Abone de olun, like da atın. Ben, si ben sizin için her şeyi yaparım. Lütfen yeter ki abone olun. Yeter ki. Lütfen abone olun. Lütfen diyorum, sözümden çıkmayın lütfen.
Daha yeni kuruldu. Annem falan izin vermiyor. Ben Doruk abimden istedim. Zaten birinci birinci bölüm birinci bölüm traktör oyununda vardı. Ama Bilgehan'da. Alpiş ile Bilgoş'ta söylediğim kanallarda yoktu. Sadece bu izlediğiniz kanalda var. O dedim. Şimdi yanlış yerlere girdim maalesef. Şu anda çıkmayı bece- beceremiyorum. Bir yardım isteyeceğim. Videoyu o zamana kadar durduruyorum. O zamana kadar lütfen bu videoda kalın. Şimdi devam etti. Benim abim teşekkür ederim. O yardım etti, o sağ olsun. Şimdi oyunumuza devam ediyoruz. Nerede kalmıştık en son? En son pant pantolonu giymiş miydik? Giyelim. Giydik pantolonu da. Sırada ayakkabıyı giyeceğiz. Sırada. Ayakkabıyı bir bulabilirsem. Ayakkabıyı açtım. İstediğiniz yaptım. Siz de bir benim için bir şey yapın. Siz de şu oyun. Zombi çıktı. Nasıl çıkacağız? Zombi sesi. Oyun kasıyor. Bir yerde zombi sesi duyuyorum. Bir yerde. Koş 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 koş. Allah sağ olsun kurtulduk.
Şu anda benim ev yapmam gerek. Bakalım hangisini kullansam. Ev için neler var? Ağaç ev yapacağım. Ağaç. Acaba hangi video kullansam? En sevdiğim siyah renk. O yüzden onu alayım. Koyuyu. Koyu. Basıyorum. Şimdi ağaçtan ev yapmaya hazırız biz. Arkadaşlar değil mi? Yoksa hayır mı? Ona göre yapıyorum. Evet dediniz, kalbimden duydum. Çok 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 teşekkür ederim. Bütün kanallara abone olun. mister Beast'e abone olmayın çünkü like atmayın çünkü o zengin. Biz de zengin olmaya çalışıyoruz. Biz Türk'üz. Türk'üm Müslüman, canım Türk'üm dedik. O yüzden. Canım Türk'üm. Canım kalbim, canım kılım. Sizi çok seviyoruz. Ama siz de bir bizim için bir şey yapın. Siz de. Yapın, neden yapmıyorsunuz? Daha şimdi kurduk. Bugün. Ama abone hiç olmadınız. Hiç abone yok şu anda. Bende. Hiç. Bir abone olsanız neden abone olmuyorsunuz? Ben sizin istediğinizi yapmayayım mı? Yapayım. Birisi dedi, birisi dedi ben duydum. Ama siz duymuyorsunuz. Çünkü siz izleyicisiniz. Ben oynayayım. Kalbimden duyuyorum. Kalbimden. Sizi çok seviyorum. Kalbimsiniz siz. yirmi bir Eylül'de doğdum. Bugün de iki Eylül. Şu anda ev yapım, ev bittikten sonra evi de düzenleyeceğim. Sonra video bitecek. Çünkü ben sizin için çok büyük bir video yapacağım. Sizin.
Ben düğme için bir şey buluyorum şu anda. Gören birisi var mı? Varsa bana söylesin. Görmüyorsunuz bana. Tamam. Bakalım bir. Süremiz on. Yapma süresi on yirmi iki. Haberiniz olsun. Nerede ki taş şey? Taşı da aldım. Şimdi crafting table'a geçtim. Taşımı koydum. Bunu da sopamı da koydum. Bu nasıl oluyor ya? Dur bak, geldim. Şimdi kapı şuradayım, kapı. Videoyu durduruyorum. Durun bir dakika. Çünkü bir şalteri isteyeceğim. on dakika edeceğim size. Doldu.